Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kalemliğimi düzenleyeceğiz. Kalemliğimi düzenlemeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Bu arada herkesin Cumhuriyet Bayramı 29 Ekim kutlu olsun. İnşallah güzel bir gün sizi bekler 29 Ekim'de. Mutlu günleriniz olsun diyorum ve artık videomuza başlayalım. Kalemliğimi düzenleyeceğim dediğim gibi canım çok sıkılıyordu. O yüzden kalemliğimi düzenleyeceğim. Ve kalemliğim içinde çok fazla bir şey yok. Ama yeni şeyler de koydum. Mesela açacağımın yenisini koydum. Bir tane böyle yuvarlak yapmak için bir tane aparat var ya. Neyse ya, videoda gösteririz. Hızlıca videomuza geçelim bence. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere görüyorsunuz ki bu benim kalemliğim. Kalemliğimi almadım. Bir tane büyük kalemlik var, içinde böyle tel oluyor ya. İşte onu sipariş ettik, sepette ekledik. Sepete eklemek ve sipariş ettik. 1-2-3 güne falan gelir. Ben açacağım. Bunun yenisini koydum. Şuraya sıkıtır yapıştırmıştım. Çıkartırken olmuştu. Kırmızı kalem. Bu boya kalemimi bitirdim. Başlıklı kırmızı kalem. İki tane koyuyorum. Niye bilmiyorum. Bir tane kırmızı makas. Yakınlaştırayım. Görmüyorsunuz. Hop geldim sizinle. Bir tane silgi. Silginin babası gitmiş, anası kalmış. Yarım yamalak bir <laughs> silgi. <laughs> Burada bir tane yumurtlayan kalem. En sevdiğim yumurtlayan kalem. Simply. Simply. Ve en olmazsa olmaz yapıştırıcımız Faber-Castell'imiz. Ve ikinci göz. Bu arada arkadaşlar bu kalem geçen seneden kalma. Şimdiki alacağımız kalemi gelince onu da yerleştirme videosu belki çekerim. İşte dedim ya size, bunu buraya koyuyoruz. Kalemi buraya alıyoruz. Bunu böyle sıkılaştırıyoruz. Böyle buraya tutuyoruz. Burada döndürüyoruz. Yuvarlak oluyor. Bakalım tahta kalem yazmıyor. Kesinlikle yazmıyor. Bak silgimde demin yazıyor be. Ama silgide de ben bunu suya tuttum. Nasıl yazıyor? Mürekkebi gelmiş demek ki suya tutunca. Anlamıyorum. <laughs> Suya tuttuğum halde yani şey oldu. Olmazsa olmaz. Keçilerim. <laughs> Keçelerim. Keçelerim diyordum. Bir de bunu buraya takıyorum. Evet arkadaşlar, 2 dakika gidip geldim. Ne diyorum en son? Ya böyle takarım ya da takamam. Çünkü takılmıyor arkadaşlar. Yani takılmıyor. Hiçbir şekilde takılmıyor. Nasıl takıyorduk? Şöyle mi takıyorduk? Takılmıyor işte. Takılmıyor gördüğünüz gibi. Bunu bence çıkartabiliriz artık ve boya kalemi de eklemek istiyorum. Şu organizerimi bir çıkartayım. Şu organizerimi bir getireyim. Ben şu organizeri bir alayım. Hop, şu bibloları hemen çekelim. Gördüğünüz gibi düzenlediğim Organizörümün eser yok. Çünkü o kadar çok etkinlik yapıyorum ki. Bu arada arkadaşlar bu videoya 10.000 like gelirse sizlerle Toca Life defteri yapacağız. Daha doğrusu ben yaptım da iki yerini size gösterip salonunu yapacağız. Bu videoya 10.000 beğeni gelirse. Ama 10.000. Evet canlarım. Şimdi buradan değişiklik yapacak mıyım? Ona bir bakalım. Buradan açıkçası bir şey almak istemiyorum. Ama bakın. Şimdi ben burada bir kutu buldum. Bakın. Kutu buldum. Bunun içine, şunun içine şeylerimi koymuştum biliyorsunuz. Raptiyeler çok ihtiyaç oluyor. Çünkü öğretmenin raptiyesi bitti. Yani neredeyse o kadar çok şey astık oraya. Resim astık ki. 3 tane, hatta 4 tane panomuz var bizim. Hepsini de doldurduk. Öğretmenin raptiyeleri bitti ve artık o resimleri çıkartmak istiyoruz. Ama öğretmen kıyamıyor yani. Bizim o kadar güzel çizmişiz ki hepsini yani. Bütün sınıf çok güzel çizmiş. Sadece ben kendim demiyorum. O yüzden çıkartamıyor. O yüzden yeni bir tane pano alacağız. Sınıf annesi yok ama sınıf annesi gibi bir kadın var. İsmini söylemeyeyim, canımdır kendisi. <laughs> Neyse. Bunun içine koyup götüreceğim ya da bunun içine bir şey mi koysaydım ama neyse. Şimdi artık düzenleme vakti gelmiş. Düzgün bir şekilde yerleştireceğim ve düzgün bir şekilde gelecek o kalemlik. Nasıl oluyormuş ki? Kalem tıraşın yenisini getirdim ama evde bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü kalem tıraşım var ve hiçbirisini bulamıyorum. Sadece bunu bulabildim. Neyse cıma, cıma, makas şuradan bir şeyler alalım mı? Ben buradan bir şeyler almak istiyorum ya. Mesela benim şu kahverengilerim yok. 24 boya kalemim var ama yok. Bak bu sarım yok. Sonra bu yeşilim yok. Şu çok açık bir turuncum var. Şu renkler yok. Sadece bu renkler yok. Bir de şu renk yok. Şu renk var ama şu renk, bu renk vişne rengini kullanmaya şey yapmıyor. Bilmiyorum. Neyse saniye bir de hemen yapalım. Çok çene yaptık. Neyse hemen piritimi yerleştiriyorum. Bunu koyuyorum. Makasımı koyuyorum. Silgimi şuraya koyuyorum. Her şey kırmızı oldu gördüğünüz gibi. Buraya da kalemimi koyuyorum. Kırmızı kalemleri. Ben şuraya hapsedelim. Kırmızı kalem hapseri olsun bura. Şu fuşyayı da buraya koyayım. Burası böyle oldu. Bitsin artık. Gerçekten bitsin.
Arkaya geçelim. Arkası da bu şekilde, sizi yakınlaştırayım canlar. İyice bir gelin bana doğru. Evet. Burayı da böyle dizayn edeceğiz. Yemin ederim ben bunun hala çalıştığına inanamıyorum. Ya ben buna suda yedirdim. Demek ki suda yedirince mürekkep aşağı indi. Gitti zannediyorum. O yüzden yemek almaya gerek kalmamış. Bu arada arkadaşlar ben Fenerbahçe'ye Galatasaray'a döndüm. Tekrardan Fenerbahçe'ye döndüm. Tekrardan Galatasaray'a döndüm. Galatasaray'a Fenerbahçe'ye geçebilirim. Belli değil. Çünkü beden öğretmenimiz Derya. Ona çok selam olsun. Buradan ona selam gönderiyorum. O beni Galatasaraylı yaptı. O da Galatasaraylıymış. O beni yaptı Galatasaraylı. Neyse çok çene yapmayalım yine. Çok çene yapıyoruz. Bunları buraya koyduk. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi çantamı göstereceğim size. Çantamın içine de yerleştireceğim. Çantam da bu şekilde. Şimdi içindeki dosyamı da göstereyim, merak ediyorsunuz. İçindeki dosya bu. Ne ara çanta videosuna döndü ya. İçindeki testleri çıkartayım mı sizce? Kısa kalsın. Bence bunları da çıkartalım. Kaç tane test var? Bir tane test var. Neyse kalmasın ya, fazlası zarar olur. Hemen çantam içinde bu arada hiçbir şey yok. Bir tane mendil var. Hatta pardon, iki tane mendil var. Bir de kalemliğim, bir de dosyam var. Hiçbir şey yok zaten. Bir tane ev kalemliği yapacağım kendime. Onun da videosunu çekerim belki. Ev kalemliği yapacağım. Onu da eve getirince şey yapacağım. Bir de elimle dosyamı taşıyacağım. Aslında ben bu çantayı götürmesem, elimle dosyamı getirip götürüp şey mi yapsam, aklıma gelmedi değil. Evet, çantamızı da koyduk. Şunları da buraya koyalım. Buraları da dağıttığımız gibi toplayalım ve videoya artık veda etme vakti geldi. Video sonlarını niyeyse hiç sevmiyorum ya. Gelmeyin. Bu arada bu gözlük. Gözlük görmemiştiniz siz benim temizlik videomda. Yine aldım. Birazcık yüzüm acıyor da o yüzden takıyorum. Bu da çok tatlı değil mi? Neyse videonun dışına çıktık. Ben şurayı iki dakika hemen düzenleyeyim. Aa, bunu çantama koymayı unuttuk. Hemen bunu da çantamıza koyalım ve videonun sonuna gelelim ve yatma saatim geliyor.
Hemen kapatalım. Şunu da yerine koyalım. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Mutlu günleriniz olsun. Tekrardan söylüyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Hepinizin içten içe kutluyorum. Bu arada arkama bir tane askılık almıştım. Söyleyecektim. Çok güzel oldu bence. Neyse, hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Buradan hepinizi öpüyorum. Ve hoşça kalın.